Arkadaşlar herkese merhaba. YouTube kanalıma, videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Sevgili izleyicilerim, bugün ne yapıyorum? Bugün de kabak tatlısı yapacağım. Kabak tatlısı için burada böyle büyükçe bir kabağım var. Şimdi onun birazını pişirmek için parçalayacağım. Kabağın tatlı olup olmadığını da anlamak için size şöyle bir püf noktasını göstereceğim sevgili izleyicilerim. Kabağımı görüyorsunuz, kocaman bir kabak. Sevgili izleyicilerim, eskiden kabağın tatlı olup olmadığını nasıl anlardık? Öyle söylerdi büyüklerimiz. Şuradaki şu göbek dediğimiz kısmının burası küçük olursa o kabak tatlı olurmuş. Bir de yorgan iğnesi batırırlardı. O yorgan iğnesini batırdıklarında test ederlerdi. O iğne tatlıysa, batırdıkları iğne tatlıysa kabak tatlı demektir. Şimdi kabağımız nasıl çıkacak? Kestikten sonra sizlerle görüşeceğim. Evet, eşim şimdi kabağı parçalamaya başladı. Kabağa güç yetecek gibi değil. Maşallah, kızım bu kabağı Sapanca'dan getirmişti bana sevgili izleyicilerim. Bugün ben bunu kesip doğrayıp hazırlayacağım. Yarın da fırında, poşette, fırın poşetinde pişireceğim. Onu da sizlerle paylaşacağım. Vallahi gücüm yetmeyecek bile. Evet, zor da olsa kabağımızı şöyle iki parçaya ayırdık. Şimdi dilimlemeye başlıyoruz. Şimdi önce şöyle büyük büyük dilimlere ayırıyoruz. Şimdi ihtiyacım olan kabağı soydum. Şöyle parçalara da ayırdım sevgili arkadaşlarım. Şöyle bir kenara alıyorum. Tekrar bir elden geçiriyorum. Biraz küçülteceğim bunları. Şu şekilde bölüyorum. Kabak çok büyük olduğu için dilim. Evet sevgili arkadaşlarım, kabaklarımın hepsini de bu şekilde küçülttüm.
Şimdi ben bunları bir kat su iyice yıkayacağım. Yıkadıktan sonra fırın poşetinde fırında pişireceğim. Tekrar sizlere döneceğim. Evet sevgili izleyicilerim, kabağımı akşamdan doğrayıp hazırlamıştım. Şimdi de bir kat su yıkadım. Suyunu süzdükten sonra şimdi tartma aşamasına geldim. 1 kilo kabağa 1 çay su bardağı şeker koyuyoruz. Onun için kabağımı tartmam gerekiyor sevgili arkadaşlarım. Şimdi kabağımızı şöyle mutfak tartım var, onu alıyorum. Şimdi 1 kilo da bu kabağım. Bunu da şöyle ayrı bir kabıma alıyorum. Şekerini ayarlamak için ayrı ayrı koymak gerekiyor sevgili kardeşlerim. Şimdi poşetleme aşamasına geçiyorum. Şimdi 1 kilo kabağımı bir poşete sıralı bir şekilde yerleştirdim. Bir bardak normal klasik 200 milimlik bardakla bir bardak şekerini ekliyorum. Şöyle. Evet, şekeri eriyince birbirini alacak. Şimdi kendi tutturucu suyla da poşetimizi şöyle bir kenara alıyorum. Poşetimizi kapatıyorum. Evet sevgili arkadaşlarım, diğer 1 kilo kabağımı da poşete yerleştiriyorum. 1 kilo kabak küçük boy poşete sığmaz sevgili arkadaşlarım. Evet, şimdi bunu da aynı şekilde şöyle yerleştiriyorum. Şimdi bunun da şekerini ekliyorum. Çok pratik, çok da lezzetli oluyor sevgili kardeşlerim. Önce tencerede yapardım ben bunu. Bunu denedikten sonra kabağımı hep bu şekilde pişiriyorum. Akşamdan şekere yatırırdı, sulanırdı. Çok suyu, şekerli suyu artardı, boşa giderdi. Çok da lezzetli olmazdı ama bu şekilde çok lezzetli oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Şimdi bunun da ağzını kapattım. Şimdi 2 kilo kabağımı 2 poşete yerleştirdim. Bir tepside pişecek sevgili kardeşlerim. Şimdi ne yapıyorum? Bir püf noktasını sizlere söylemek istiyorum. Üzerine şöyle bir iki yerinden bıçak batıracağım. Yalnız bıçağı şu yanlardan batırmayın. Yan taraflarından batırmayın. Buradan şeker kaynadığı zaman tepsinize akabiliyor şekeri. Fırınınızı kirletebilir. Bunu da söylemiş olalım. Şöyle küçücük Bir üst tarafından iki yerine bıçak batırdım. Aynısını buna da yapıyorum. Çok tatlıyı sevenler şekerini bir tık artırabilir. Yalnız ben daha önce de yaptığım için normal bir su bardağı şeker çok karar geldi. Önceden ısıttığım 200 derece sıcaklıktaki fırında 25 ile 30 dakika sürede pişiyor. Sevgili kardeşlerim. Evet, akşamdan soyup hazırladığım kabağım tam 4 kilo geldi sevgili kardeşlerim. Şimdi az sonra o piştikten sonra da bunu şekerleyip fırına süreceğim. Yine sizlere döneceğim. Şimdi diğer kalan kabaklarımı da poşetlere yerleştirdim. Şöyle orantılı şekilde. Diğer tepsim piştikten sonra da bunları fırına. Evet sevgili dostlarım, sizlerden ricam videolarımı buraya kadar izlediyseniz yorum yapmanızı, beğeni bırakmanızı, videomu sonuna kadar izlemenizi sizlerden rica ediyorum. Emeklerimiz çöp olmasın sevgili arkadaşlarım. Ben kimseye öyle şeyler yapmıyorum, izlemeden yorum yapmıyorum. Önce beğenimi bırakıp ondan sonra yorumlarımı yapıyorum. Sizlerden de aynı hassasiyeti bekliyorum. Yapan arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Yapmayan arkadaşlardan da rica ediyorum. Emeklerimiz çöp olmasın sevgili kardeşlerim. İşte fırında bu şekilde pişiyor. Onu da sizlere göstermek istedim sevgili arkadaşlarım. Sevgili kardeşlerim, diğer tepsimi de fırından aldım. Şöyle sizlere son görüntüsünü de yakından göstermek istiyorum. Fırında kızartılmış gibi. Şöyle bir tanesine de baktım. Lokum gibi de pişmiş. Fırınım asla batmadı. Tepsim kupkuru. Şöyle gösteriyorum. Çok pratik, çok kolay, çok da lezzetli bir kabak tatlısı tarifi sizlerle paylaşmak istedim değerli arkadaşlarım. Şimdi az sonra soğuduktan sonra sunum kabımı alıp sizlere son halini de göstermek istiyorum. Şimdi poşetimi şöyle açtım soğuması için. Eğer tadına baktığınızda şekeri az gelirse sevgili arkadaşlarım, üzerine şöyle sıcakken şeker ekebilirsiniz. Bakar mısınız ne kadar güzel olmuş. Fırına sürülmüş gibi de kızarmış. Şimdi soğuduktan sonra görüşelim. Evet, şimdi sunum kabımı alıyorum.
Şunun güzelliğine, görüntüsüne bakar mısınız değerli arkadaşlarım? Kalan şerbetinden de biraz üzerine gezdireceğim. Ben bunu akşamdan şekere yatırsaydım çok sulu olacaktı. Kabağımız da hiç lezzetli olmazdı. Şimdi kabağımı sunum kabıma aldım. Sizlere şöyle son halini de gösteriyorum. Sevgili arkadaşlarım, ben şu çıkan şerbetinden de biraz üzerine şöyle gezdirmek istiyorum. Şekeri de çok karar geldi. Sevgili arkadaşlarım, toplamda 30 dakikada pişti. Eğer kabaklarınızı tabi biraz büyük doğrarsanız pişme süresi ona göre değişir. Daha geç pişer yani. Evet, şöyle biraz da şerbetledikten sonra şimdi üzerine biraz da cevizle süslüyorum. İsteyen arzuya bağlı tahin de dökebilir. Fındık da dökebilir. Üzerini süsleyebilir fındıkla. Ben şöyle cevizle seviyorum. Evet, kabağın son hali değerli arkadaşlarım. Sevgili arkadaşlarım, değerli kardeşlerim. Bugün de sizlerle fırında, fırın poşetinde kabak tatlısı nasıl yapılır püf noktalarıyla onu paylaştım. Umarım videolarımı izler, yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. İzlemeden de lütfen yorum yapmayın. Sevgili arkadaşlarım. Evet, bugün de bir videomu burada bitiriyorum. Başka güzel videolarla, güzel tariflerle sizlerle olmak üzere. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın diyorum.